Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz hocam, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün e, önemli bir konu konuşacağız efendim. Özellikle hanımların e, daha çok e, talep ettiği dolgu ve botoksları konuşacağız. E,
Evet, e, ama erkekler de artık yavaş yavaş ilgilenmeye başladılar.
Evet, ben, ben de orada itirazda bulunacaktım. Değil mi son zamanlarda?
Giderek artıyor.
itiraf edin, itiraf edin.
<laughs> Evet, erkekler de talep ediyorlar değil mi eskiye nazaran?
<laughs>
Evet.
Yani botoks dolgu deyince illa yani büyütme anlamında değil herhalde bildiğim kadarıyla.
Hayır, tam tersine e, botoks ve dolgu yaşla birlikte vücudumuzda oluşan kırışıkları, çökmeleri gidermeye yönelik bir e, estetik uygulama.
Kırışıklıklar. Evet efendim, biz de genç görünmek istiyoruz sonuçta.
Hı hı.
Evet, tabii ki ben kendi kendime de yapıyorum yani.
<laughs>
Her zaman da söylüyorum bunu. <laughs> Botoksu kendi kendime de yapıyorum ben.
Çok güzel.
Evet, ne güzel efendim. E, medikal estetik e, nedir diye başlayalım isterseniz öncelikle.
Medikal estetik nedir? Medikal estetik en basit açıklamak gerekirse en basit özet haliyle ameliyatsız estetik demek. Daha önce estetik cerrahi bir on beş yirmi yıl önce çok hani yaygındı. Televizyonlarda görürdük falan. Plastik cerrahlar sadece yapardı ve ameliyatla çözmeye çalışırlardı olayları. Ee, ama gittikçe son yıllarda giderek artık insanlar ameliyat olmak istemiyorlar. Ee, fakat gençleşmek, güzelleşmek de istiyorlar. Bu nedenle de medikal estetiğe doğru kaydı. Yani yapılan bütün işlemler ameliyatsız medikal estetikte.
Ve de doğal sonuçlar elde etmek istiyorlar. Orada da etkili sanırım.
Evet, e, bir de ameliyat sonuçları kalıcı oluyor.
Evet.
E, yani ameliyat olup da istenmedik bir durum ortaya çıktığında bunu geri döndürmek çok daha zor, bazen imkansız. Medikal estetikte e, etkiler geçici. E, yani şey olmuyor, böyle e, ameliyattaki gibi kalıcı bir etki olmuyor. E, en uzun etki edecek mesela dolgular giderek ömürleri uzadı. Bir yıl, iki yıl, üç yıl, <clears throat> dört yıla kadar. Ama en, eninde sonunda etkileri geçici.
Peki hocam, bizde mesela diş hekimliğinde de eskiden böyle çok kocaman dişler çok modaydı. O estetik olarak algılanıyordu. Şimdi bir doğala doğru bir gidiş var. Ee, aynı şekilde sizin için de söyleyebilir miyiz medikal estetikte?
Evet. Aynı şey bizim için de geçerli. Hatta şöyle bir durum var. Evet, hastalarımızın çoğu bayan bu arada ama <laughs> erkekler de yaptırıyorlar.
<laughs> İtiraf edin.
Bütün hastalarımız şey istiyorlar. Nasıl denir? Doğal görünsün. Yani benim bunu yaptırdığım belli olmasın ama güzel de görünsün. Hani doğal estetik istiyor insanlar.
Hı hı.
Böyle çok abartılı bir dudaklar, efendim ne bileyim çok e, abartılı bir gerilmiş bir yüz, çok şişmiş bir evet elmacık yanak istemiyorlar artık.
Yanak.
E, bu da aslında hem güzel bir şey yani insanlar bunun doğal olmasını istiyorlar.
E, ve en doğal sonucu elde etmeye çalışıyorsunuz.
Şeyle alakası olabilir mi hocam? Yani eskiden daha zor ulaşılabilir olduğu için insanlar bunu yaptırdığını belli etmek istiyordu. Şimdi artık daha doğallıktan yana mı olmaya başladılar?
Evet, aynen öyle. Hatta o, o konuda çok haklısınız aslında. Hatta e, şu anda yaptırdıklarını saklamaya e, daha çok çalışıyorlar.
Değil mi?
Hani yaptırdığım belli olmasın e, mantığına gelmeye başladık. Daha önceden tabii çok pahalıydı.
Belli, tabii pahalıydı.
Şu an daha ulaşılabilir oldu.
Yaptırdım işte burada ispatı belli olsun istiyorlardı.
Evet, herkes yaptırabiliyor şu anda ve e, yani ben estetiksiz güzelim demek istiyorlar. Yani ben doğal güzelim.
Evet.
E, bunun da en herhalde e, güzel yolu şeydir, medikal estetiktir.
Evet.
Çünkü ameliyat olmadığınız için hani botoks on on beş dakikalık bir işlem.
Hı.
Sizi altı yedi ay, sekiz ay kırışıklarınızdan gideren bir işlem. Kırışıklardan kurtaran bir işlem. Ne bileyim e, dolgu da yine öyle bir yedi sekiz ay, on iki ay olanlar var, iki yıl olanlar var ömürleri. Sizi bu kadar bir süre rahatlatıyor, kurtarıyor.
Bu botoks işlemi hocam. Nedir botoks? Ondan bir bahsetsek biraz.
Ee, bunu çok soruyorlar. Mesela e, dudakları botokslu falan diyorlar. Yok, dudakları botokslu falan olmaz pek insanların.
Değil.
Botoksla dolgu birbirinden tamamen farklı.
Evet.
Evet, o ayrımı bir anlatalım izleyicilerimize.
Evet, onu bir netleştirelim. Botoks, e, Clostridium botulinum denen bir bakterinin toksini. E, bu bakteri normalde botulismus diye bir şey hastalığa neden olabilen bir bakteri ama botoks da bu laboratuvar şartlarında özel üretiliyor ve belirli miktarda çok hani kontrollü bir şekilde üretiliyor ve biz bunu lokal uyguluyoruz.
Hı hı.
Ee, lokal uygulandığı için de uygulandığı bölgede kaslara giden sinir iletimini engelliyor ve yıllar içinde ne bileyim kaşlarınızı çatıyorsunuz, kaldırıyorsunuz, kısıyorsunuz. Gözleri kısmaktan kaz ayakları oluşuyor, kaşları kaldırmaktan alın çizgileri oluşuyor.
Evet.
Ee, veya bazı hastalar bunlar yok, burnunun ucunu kaldırmak istiyor, botoksla yapılabiliyor, kaşların ucunu kaldırmak istiyor yukarıya.
Güldüğü zaman dudaklar fazla kalkmasını istiyor diş hekimleri kullanılıyor.
Evet, e, diş hekimlerinde aynen tabii kaşları çatmak bazen botoks da yeterli olmuyor.
Kemik varsa buraya dolgu koyuluyor falan.
Kaşların arasında e, bir oluk oluşuyor, çizgi oluşuyor, bir veya iki.
Evet. Gördüğümüz kadarıyla sizde yok.
Bende yok, ben kendime de uyguladığım için bende yok gerçekten. E, botoks da dediğim gibi kaslara giden sinir iletimini engelleyerek çalışan bir madde. E, etkisi üç beş gün içinde başlıyor, on beş güne kadar e, maksimuma çıkıyor. Sonra da altı ay bu kırışıklardan kurtulmuş oluyorsunuz. Dolgudaysa oluşan kırışıklıklar altına e, eksilen maddeyi, bizim vücudumuzda bulunan bir şey o hyaluronik asit, vücudumuzda bulunan bir şey. Bu madde yıllar içinde azaldıkça, kolagen sentezi de azaldıkça cilt e, esnekliğini, elastikiyetini de kaybedip çökmeler olunca o çökmeleri altına destekliyorsunuz. Aslında çok basit anlamıyla, mantığıyla böyle. Çukur olan bölgeyi altına destekliyorsunuz, çukur gidiyor.
Hı hı.
Kırışıklık gidiyor.
Evet.
E, bu yüzden, bu anlamda dolgu ve botoks birbirlerinden çok farklı uygulamalar.
Hı hı.
İkisi de aynı işe hizmet etseler de bazen biri yeterli olmuyor. İkisini birlikte kullanıyoruz.
Peki dolgunun kullanım alanlarından bahsedecek olursak.
Ee,
Hani karıştırıyoruz dedik ya.
ikisinin de çok geniş kullanımı, ha, ikisini birlikte kullandığımız uygulamalar genelde kaş arasında çok derin çizgilerde, hafif çizgilerde dolgu kullanmaya gerek olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Botoks açabiliyor.
Hı.
Ama çok derin böyle iyice oyulmuş hasta artık çok uzun zaman gelmemiş. Onu dolguyla da destekliyorum ben her zaman. Çünkü ben de güzel görmek istiyorum. Yani yaptığım işi iyi yapmak istiyorum. Hastayı ben de güzel görmek istiyorum. Çoğu zaman olmuştur. Ee, hasta be tamam hocam ben yani iyi beğendim diyor. Yani ben beğenmedim, azıcık daha destekliyorum yani. Hala orada bir küçük minik çizgi görünüyor diye. Ee, böyle kombine ediliyor. Dudaklarda mesela dudakları dolgunlaştırmak için adı üstünde dudak dolgusu kullanıyoruz.
Hı hı. Şurada mı bazen ufak çizgiler oluyor.
Nazolabial, evet, dudak etrafındaki çizgilerde.
Hı hı.
Bunların hepsinde farklı farklı dolgular kullanılıyor. Dolguların kalınlıkları var bu arada. İnce, orta, hafif, işte daha kalın.
Belli şekilleri olan e,
Uygulama yerine göre.
Uygulama yerine göre, çöküklüğün yerine göre değişiyor.
malzemeler.
Mesela e, dudak çevresindeki nazolabial çöküntülerde kalın, daha kalın dolgular kullanıyoruz.
Hı hı.
Gözaltı mesela morluklarda parlasın diye ışık dolgusu yapılıyor. En ince dolgulardan kullanıyoruz. Dudak dolgunlaştırmak için onun bir kalınından.
Hı hı.
Hı hı.
E, onun hepsi ayrı ayrı e, profesyonel şey var. Yani kullanıldığı ürün değişiyor, kullanılma tekniği değişiyor.
Alanlar farklı.
E, yani ciddi bir şey istiyor aslında. Ciddi bir
Detaylı. Hı hı.
Profesyonellik istiyor yani.
emek istiyor, profesyonellik istiyor. Onu bilmeniz gerekiyor.
Peki bunun bir yaş sınırı var mı hocam?
Hı hı.
Her yaşta yapılabiliyor mu?
Hiçbir yaş sınırı yok. Ee, daha çok hastalarımız kırk yaş üzeri gibiler. Yani kırk yaş üzeri hastalar daha çok geliyor ama gençler de geliyor.
Ama artık gençlerde de bir...
Hani genç bir bayan yirmi bir yaşında ama ince, dudakları ince.
Evet.
Hı hı.
Ve ben e, haklı görüyorum onu. Yani daha dolgun dudaklar istemek onun da hakkı.
Evet.
yirmi bir biraz belki ufak mı?
Yo, hayır, yaptım ben. <laughs> Hayır, ben ben yirmi bir yaşında bile yaptım yani.
Yaptınız.
E, yok, genetik olarak öyle ama dudakları ince yani bayanın.
Evet.
E, yapılır yani buna. Neden yapılmasın?
Hı hı.
Veya ileride oluşmasın diye yapılabilir. Kırışları ileride
Evet.
Peki, peki sistemik bir hastalık e, dikkat edilmesi gereken bir durum.
engellemek için. Bunların hiçbiri sistemik uygulama değil. Hepsi lokal uygulamalar. Lokal anesteziyle yapılıyorlar. Zaten ilk önce zaten çok acısız işlemler. Ben uyuşturmadan yapıyorum açıkçası kendime.
Hı hı. Acı eşiği kişiye göre
Hı hı.
Kişiye göre değişiyor.
değişir.
Kimisinin acı eşiği çok düşük olduğu için lokal anestezik kremlerle uyuşturuyoruz.
Tabii.
Ee, daha sonra uygulama on on beş dakikalık bir uygulama. on gün sonra kontrole geliyor.
Hı hı. Dolgu ve botoks ikisi için de geçerli.
Ee, kontrol her ikisi için de geçerli. Ben mutlaka on gün sonra görmek istiyorum. Yani e, tamam yaptık, hadi bitti.
Hı hı.
Güle güle yapmıyorum hiçbir hastaya. Kendim de rahat etmem, onu görmem gerek.
Muhakkak.
Bazen ekstra bir uygulamaya gerek kalmıyor. Bazen de eksik kalan yerleri e, rötuşluyorsunuz.
Hı hı.
Aslında estetik e, gerçekten bir sanat. Sanat diyorum ben ona. Yani resim yapmak gibi, heykeltıraşlık gibi bir şey.
Evet.
Evet.
E, bir, bir anda bir resmi hiçbir ressam yapmaz yani.
Bu o kadar belki değil ama on gün sonra, bir hafta sonra mutlaka hastayı görüyorum. Bazen hatta ikinci yaptıktan sonra da bir on gün sonra daha çağırıyorum. Acaba ikincisi de tam mı oldu diye.
Siz bence evet ya azar azar yapıyorsunuz ya yapmayı seviyorsunuz.
Yani
<laughs>
yok, hiçbir kusur istemiyorum.
Ufak
Biraz
Evet.
dokunuşlarla daha mükemmeli
evet.
Kişiye göre çünkü değişiyor değil mi?
yakalamak.
Tabii bazen ikinci tabii tabii Ba- her kas aynı anda etkilenmeyebiliyor.
Onun bünyenin alması.
Ee, yine de yapsanız bile istediğiniz kadar hasta su içmiyor. Mesela dolguda su içmek çok gerekiyor.
Hı, evet yani neler yapmak gerekiyor uygulama sonrasında, bundan bahsedecek olursak.
Bu çok güzel bir soru. Ondan aslında e, bahsetmemiştim çoğu zaman. E, botoksu yaptıktan sonra mesela sıcak e, uygulamalar, hamam, sauna
Yasak.
Hı hı.
e, e, zarar vermez kişiye ama e, botoksun etkinlik süresini azaltır.
Hı hı.
Yani yedi sekiz ay gidecek botoks üç ay sonra çözülebilir.
Ne kadar süreliğine?
Mesela her hafta saunaya giden, her hafta hamama giren,
Hı.
Hı hı.
e, yazın mesela yaz, yaz başında yapıldıysa, güneş altında üç ay boyunca yattıysa o etkisi çabuk çözülür.
Hı hı.
Etkisi geçer yani. Bir zarar vermiyor. Onun dışında e, ilk altı saat eğilmemesi gerekiyor botoksta.
Dolgu için.
Göllenme olmaması için, ilacın göllenmemesi için.
Hı hı.
Üstüne yatmaması gerekiyor. altı saat uyumaması gerekiyor. Alkol kullanmaması gerekiyor. Buna pek riayet edilmiyor ama biz uyarıyoruz gene de.
Tabii ki alkol
Belli bir süre.
Dolgu için de aynı şeyler geçerli.
Dolgu için e, onun için de geçerli ama e, sıcak mesela dolguyu o kadar etkilemez.
sağlığa zararlıdır.
Yani botoks gibi çabuk şey yapmaz.
Hı.
E, etkiliyor, mutlaka onu da etkiliyor.
Deforme.
Dolguda hafif bir basınç ağrısı olabiliyor. Çok ciddi bir şeyi yok. E, botoks kadar daha hassasiyet gerektiren bir şey değil.
Hı hı.
Yaptırıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Ama mesela dudak dolgusunda dediğiniz doğru. Çok sigara içmek. E, çünkü sıcak duman geldiği
Evet.
Hı hı.
için sürekli dudakların etrafında sigara içen bir hastaysa o dolgunun ömrü kısalıyor.
Evet, tabii sigara sağlığa zararlı, bunu da söyleyelim.
Sigara, sigara sağlığa her yerde zararlı.
Evet.
E, hele estetikte çok daha zararlı.
Tabii ki.
Evet, muhakkak.
Evet. Peki izleyicilerimize de hatırlatmış olalım. Ee, ekranlarınızdaki e, sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz efendim. Eğer sorularınız varsa mutlaka iletebilirsiniz doktorlarımıza. Bugün Mehmet e, Cak'la devam ediyoruz. E, kendisine sorularınız varsa mutlaka bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize mesajlarınızı iletebilirsiniz efendim. Devam edelim o zaman Mehmet Bey.
Peki.
Nasıl devam edelim Ömer Bey?
Ben şunu soracağım. Şimdi hocam size geldikleri zaman e, istedikleri her uygulamayı yapıyor musunuz? Yoksa e, bir frenleme, bir öngörünüz ya bu yapılmamalı dediğiniz e, durumlar oluyor mu?
Oluyor. Bir kere e, ben izin verdim bir hastama, e, beni yönlendirmesine izin verdim daha doğrusu. E, Sonra da o hatayı bir daha yapmadım.
Hı hı.
E, Mesela dedim ki ya bu yetmez. Hani kırışları vardı. E, Şu bölgede kırışları vardı. Ya bu bak ben botoks yaptırmak istiyorum dedi. Güzel, botoks yaptırmak istiyorsunuz, yapalım. Hani botoksla çözülecek yerleri çözelim.
Doğru bir tercih.
Ama bunlar gitmez botoksla.
Hı hı.
Yok yani ben dolgu yaptırmak istemiyorum, sadece botoks yaptırmak istiyorum dedi.
Hı.
Ee, sadece botoks yaptık.
O beni dinlemedi. Ben de onu dinleyip yapmış oldum. E, hasta da memnun kalmadı. Yapılan yerlerden memnun kaldı ama istediği kırışlar, kaz ayakları gitti, alnı gitti. Buradan memnun kalmadı. E çünkü oraya dolgu da uygulanması gerekiyor.
Hı hı. Dolgu gerek.
Evet.
Hastalarda aslında bu soruyu sormanız, baştaki soruyu sormanız çok güzel oldu. Botoksun ne olduğunu, dolgunun ne olduğunu bilmedikleri için e, yani dolgu yapılınca ne oluyor?
Hı hı.
Aslında daha onun için faydalı olacak bir şey. Çok daha güzel olacak yani. Tam böyle bir güzel bir estetik şey görünecek. E, hasta da memnun olamadı. Ben de ondan sonra hastalara diyorum bak sen bana güven, ben sana söyleyeyim.
Orada hekimin yönlendirmesi çok önemli değil mi?
Yönlendirmeden ziyade onun ihtiyacını ben görüyorum. O kendi şikayetini görüyor, evet. E, ben de onun ihtiyacının nasıl giderilebileceğini görüyorum. Çok da izin vermemek gerekiyor hastanın yönetmesine ama tabii hastanın ne istediği çok da önemli aynı zamanda. Yani onun istemediği bir şeyi de o istemiyorsa onu onu yapmayacaksınız. Yani o istemiyor onu. O kırıştan belki alındakinden memnun değil. Yani kaşlarının arasındakinden memnun değil ama kaz ayaklarından memnun belki. Bunu da ille zorla da düzelteceğim diye hastaya da bastırmanın da doktor olarak bir gereği yok.
Evet.
Evet, muhakkak.
Peki yavaş yavaş son dakikamıza giriyoruz Mehmet Bey. Ee, söylemek istediğiniz şeyler varsa kısaca bir toparlayalım.
Ee, söylemek istediğim şeyler, insanlar e, giderek daha fazla dediğim gibi e, ameliyatsız estetik uygulamalara yönelmeye başladılar. E, bu konuda ben bilinçli olmalarını öneriyorum. Yani artık hepimizin cebinde bilgisayar var, hepimizin cebinde evinde e, laptoplar var, ceplerimizde telefonlar var, e, Google var.
Evet.
E, yani işlemi yapacak kişiyi bir önce ismini, soy ismini olduğunu öğrenip e, bir yazıp araştırıversinler. Çünkü e, sonra çok istenmedik şeyler çıkıyor ortaya.
Referanslar önemli tabii.
Son zamanlarda medyada da çok gördük bunu. E, herkes hani e, bu işi yapmaya kalkıyor bilmeyenler de. Çok ciddi hasarlara da yol açabiliyor. Hastanelik olabiliyor hastalar. Tabii hekim yaptığında da hata olmayacak diye bir şey yok. Olabilir ama hekim hatasını telafi edebilir. Siz bunu hekim olmayan, doktor olmayan birine yaptırdığınızda e, geçmiş olsun yani bile bile lades demiş
Hı hı.
Geri dönüşü de çok zor olur ondan sonra değil mi?
oluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra onu da geri düzeltmek gene doktorlara kalıyor.
Hı hı.
Gene bize kalıyor yani.
Evet, yani mutlaka ki kötü örnekler de olabiliyor, kötü tecrübeler de olabiliyor. Biz de buradan sadece aslında uygulamaları anlatmaya çalışıyoruz. Doktor seçimi tamamen kişinin kendisine kalmış oluyor.
Kendisine kalmış bir şey.
İnşallah daha fazla kötü örnekler görmeyiz. Tabii ki bizim de temennimiz.
İnşallah o yüzden doktorlara yaptıralım bu işi diyorum ben.
Evet.
Yani tek vermek istediğim mesaj o.
Kesinlikle. Evet, medikal estetik hekimi Doktor Mehmet Cak konuğumuzdu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yine bekliyoruz Mehmet Bey. Çok keyifliydi.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. Her zaman bekleriz.
Ben çok teşekkür ederim. Onur duydum. İyi çalışmalar dilerim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Biz de çok teşekkür ederiz.